Cihazımız A N L P C yirmi kapak tork ölçüm cihazı. Şu an numune üzerinde test yapmak için numunelerimizi sıkıştırdık. Şuradan farklı modlarda real time, peak modu, otomatik peak modları bulmaktadır. Buradan unit tuşuna bastığımız zaman da birimi değiştirebilmekteyiz. Şu an aynı zamanda bilgisayar ortamında raporlama ve test yapabilmekteyiz. Onun için şuradan numune bilgisi girişi yazacağız. Buradan kuvvet birim seçtik. Alt limit üst limit girebiliyoruz. OK dedim. Buradan start verdim. Bakın grafik anlık olarak akıyor. Kapağımı açıyorum. üç yüz otuz beş Newton'a kadar değer verdi. Testi bitirdim. Şurada sonuçlar kısmına düştü. Report dedim. Bu şekilde direkt anlık grafikteki kuvvet dağılımını görebilirim. Veya Excel'de raporlama almak için de şuradaki Excel seçeneğini seçip direkt bu şekilde Excel'e rapor hem grafik hem ölçüm sayısı, veri çıkışı hem de bu şekilde Excel ortamında raporlama vermektedir. Aynı zamanda şuradan da bu aldığımız değeri kayıt ettim. Hafıza kısmına geldim. Print dediğim zaman da yine cihazın üzerinde bulunan printer'dan da bu şekilde çıktı alabilmekteyiz.